Merhaba arkadaşlar, amatör 2 testindeyiz. Periyodik cetvelde bir kesit verilmiş. Hangileri arasında X büyüktür Y ilişkisi olabilir demiş. Atom numarası sağa doğru arttığı için arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle Y büyüktür X olmak zorundadır. Atom yarıçapı sola doğru arttığı için X büyüktür Y'dir. Eğer 2A, 3A, 5A ya da 6A gruplarıysa bunlar, burada iyonlaşma enerjisi X büyüktür Y de olabilir ya da Y büyüktür X de olabilir. Bu 2A, 3A, 5A, 6A olma durumuna göre olabilir. Elektronegatiflik sağa doğru biz artıyor diyoruz. Ama burada X'in daha büyük olabilir. Neden? Mesela Y eğer bir soy gazsa bu da olabilir. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. İkinci soru. Hangisi Pauli ilkesine uymaz? Pauli ilkesi ne diyor? 4 kuantum sayısı da birbirinin aynısı olan iki elektron olamaz diyor. Mesela bakın arkadaşlar. E seçeneğinde şu gördüğünüz iki elektronun hem N değerleri, hem L değerleri, hem ML değerleri, hem de MS spin kuantum sayıları aynıdır. Bu mümkün değildir. O yüzden doğru cevap E'dir. Şimdi diyor ki X bir halojen olup halojense eksi 1 yüklü. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletiyormuş. Demek ki bu bir iyonik bağlı bileşik. O zaman Y'de artı 2 yüklüdür. O zaman artı 2 yüklü olan 2A grubu metali de olabilir veya bu bir B grup metali de olabilir. Bunlardan biri. Yani Y kesinlikle metal, katı halde elektrik akımını iletecektir. X'in değerlik elektron sayısı aynı periyottaki soy gazınınkinden bir azdır. Hayır. X için demiş, özür dilerim. X burada bir halojen olacağına göre halojenlerin değerlik elektron sayısı soy gazınkinden bir azdır. Ben Y gibi düşünerek öyle dedim. Y toprak alkali metaldir. 2A grubundaysa evet ama bu bir geçiş metali de olabilir. Kesin değil. Mesela demir de olabilir örneğin. Dolayısıyla kesin olmadığından doğru cevap C'dir diyebiliriz biz. Dördüncü sorumuz hangisi yanlıştır diyor. Potasyum hidroksit ile magnezyum hidroksitin sulu çözeltileri bazlıkları karşılaştırılırsa metalik aktiflikte doğru orantılıdır bazlık kuvveti. Sola doğru aşağı doğru metalik özellik arttığından bazlık eğilimi de artar. Potasyum hidroksit daha yüksektir o zaman. SO3 bir ametal oksittir. Ametalin bol oksijenli olanların sulu çözeltisinin asitlik eğilimi Cl2O'nunkinden büyüktür demiş. Oksitler sağa doğru ve yukarı doğru asitlik özelliklerini artırırlar. Dolayısıyla klorinki daha büyük olacaktır. O yüzden doğru cevap B'dir. HF bağına göre Yani HF bağı HCl'ye göre daha polardır. Şimdi flor daha elektronegatif olduğu için gençler iki atomun arasındaki elektronegatiflik farkı ne kadar artarsa o kadar polarlılık da artacaktır. HF bağı daha nasıl oldu? HF bağı HCl bağına göre elektronegatiflik farkı daha yüksek olan bir bağdır. Flor daha elektronegatif çünkü o yüzden bu da doğrudur. Magnezyum 2A'da, alüminyum 3A'da olduğu için magnezyumun iyonlaşma enerjisi alüminyumdan daha yüksektir. H ve K'nın kimyasal özellikleri farklıdır. Doğru. Ama F ve Cl'ninki benzerdir. Bu da doğru. Hidrojen çünkü metal değildir. O yüzden 1A grubunda yazılıyor ama potasyumdan farklı bir kimyasal özelliği vardır. Beşinci soru hangisi yanlıştır? Bize 3 tanesinin elektron dizilimini vermiş. O zaman X'in elektron dağılımını yazalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1. Hemen Y'yi yapalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 4s2, 3t1 oldu. Hemen Z'yi de yazalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1. Böyle yaptık. X 13. grup elementidir. 3A grubu olduğu için 13. gruptur. Y elementi 4. Y ve Z 4. periyotta yer alırlar. En büyük baş kuantum sayıları 4 olduğu için. Atom numaraları 13, 21 ve 19'dur. Z, Y, X'tir. Bu da doğru. X ve Z baş grup elementleridir. 1A grubu, bu da 3A grubu. Bu da doğru. X'in değerlik elektron sayısı 3'tür. Y'nin de değerlik elektron sayısı o da 3'tür arkadaşlar. Değerlik elektron sayıları eşittir demiş. Şimdi burada hepsini doğru bulduk. Demek ki bir yerde bir hata mı yapıyoruz? Ha, Z'nin en yüksek dedik de kardeş buraya yanlış yazmışız. 21 yazıyor, yanlış işaretlemişiz. Yani şunun ne olması lazım? Y, Z, X olacak değil mi arkadaşlar? Evet, o yüzden bu yanlıştır. Cevap C. Evet, bazen yazıp böyle oluyor. Tamam mı? Canımız sağ olsun deyin. Özür dileriz. Devam edelim. Altıncı sorumuz. Bize bazı element atomlarının ilk üç iyonlaşma enerjisi değerleri verilmiş. Buna göre bu değerler ne olabilir diyor. Şimdi bir kere sodyum 1A grubunda arkadaşlar. Sıçramayı bakın 1'den 2'ye yapıyor. Magnezyum 2A'da o zaman sıçramayı 2'den 3'e yapacak. Ve bu kat Z dediğimiz değer 1450'nin kaç katı olacak? Yaklaşık 3,5 kat ve üzerinde olması lazım. Yani Z'nin 1450'den büyük olması lazım ama bu olamaz. Bu olabilir. 1450'nin 3 katı 5000'ler yapar mı? 3 katı olsa 1500, 4500. Evet, bu olabilir. Bu da olamaz. Bu da olabilir. Şimdi şunları bir silelim. Bunlar gitti. Bu da gitti.
Şimdi X bu alüminyum 3A grubunda olduğuna göre 1816'dan küçük bir değer olacak X. Ama sıçrama yapmayacak. Dolayısıyla bu da olabilir, bu da olabilir, bu da olabilir gibi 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 bir şey daha kontrol edeceğiz ama, tamam mı? Onda neyi kontrol edeceğiz arkadaşlar? Magnezyum, alüminyum ve sodyuma baktığınız zaman atom numaraları bunların aynı zamanda 14, 13, 12, 11 ya. Birinci iyonlaşma enerjisi bunların içerisinde silisyumun en büyük olması lazım. Sonra magnezyumun gelmesi lazım, 2A 3A olayı. Sonra alüminyum, sonra da sodyumun olması lazım. Yani eğer silisyumun birinci iyonlaşma enerjisi 786 ise magnezyumunki 738 ise alüminyumki 738'den küçük olacak. Bir kere kafadan bu gitti. Hop gitti. Olabilir diyorduk ama ötekiyle kıyaslayarak bakmak lazım. Alüminyum demek ki 576, 462 bunlardan biri. Sodyumunki de zaten 496'ymış. Onu da vermiş. O zaman alüminyum kafadan 576 olmak zorundadır zaten. Direkt bu olacaktır. Y'de 786'dan artıracağımız için 1577 mümkün. Doğru cevap buna göre B seçeneği oldu. Geldik 7. soruya. Tam dolu yarı dolu orbital sayılarını vermiş. X'in bakın tam dolu iki tane orbitali var. Tamam. Yarı dolu kaç tane var? 3 tane var. 1, 2, 3. Bunlar kim? Önce onları bir yazalım. 1S2, 2S2, 2P3. Bu X. Y 5 tane tam dolusu var. 2, 3, 4, 5. Bunlar 1S2, 2S2, 2P6 olmak zorunda. 5 tane tam dolusu var. Ve bir tane de yarı dolusu var. Yani o zaman da 3S1 ile bitecek. Z'ye bakınca 10 tane tam dolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve bir tane de yarı dolusu var. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6. Buraya kadar dolu olduğunu kabul edin. Ardından 4S2 ve ardından 3D1 gelecek. Bunların hepsi dolu arkadaşlar. Tamam mı? Yazmadım. X'in değerlik elektron sayısı 5'tir. 2S2, 2P3'ten dolayı. Y'nin atom numarası 3S1 ile bittiği için 11'dir. Z'nin değerlik orbitalleri 4S ve 3D'den dolayı S ve D'dir. Bu da doğru. Doğru cevap o zaman Edirne olmuştur. 8. sorumuza bakalım. 8. soru diyor ki arkadaşlar hangisi yanlıştır? X'in birinci iyonlaşma enerjisi nötr halinden bir elektron koparmak için gereken enerjidir. Doğru. İkinci iyonlaşma enerjisi arkadaşlar iki tane elektron koparmakla ikinci iyonlaşma enerjisi olmaz. İkinci iyonlaşma enerjisinin denklemi şu olmalıydı. Bir tane kopardıktan sonra elde edilen iyondan Enerji verilip bir tane elektron koparılıp artı 2 yüklü gaz haline geçecektir. Ama 2 numaralı tepkime bu değil. O yüzden bu yanlıştır. Üçüncü iyonlaşma enerjisi artı 2 olduktan sonra bir elektron koparmaktır. X'in değerlik elektron sayısı kaçtır demiş? 2'dir demiş. Çünkü ikinci ve üçüncü iyonlaşma enerjileri arasındaki fark 3,5 katın üzerinde. Doğru. X atomundan 3 elektron koparmak için 9920 kilojül enerji harcanır. Eğer siz bu 3 tepkimeyi de toplarsanız buradan şunu şöyle 3 elektron koparmak için ne kadar enerji harcamak lazım? X atomundan. Yani sana şunu soruyor. X gazı, X artı 3 gazı artı 3 elektron. Bu tepkimenin enerji değerini bulabilir misin diyor. O da şöyle. Eğer biz şöyle yapsak, bakıyorum. Şu iki tepkimeyi toplasak, bak ikinci ile kaçıncı tepkimeyi arkadaşlar? Üçüncü tepkimeyi toplasak şöyle bir şey olur. Bir tanesi ürünlerde, bir tanesi girenlerde ya. O zaman girenlerde X gazı kalıyor. Ürünlerde X artı 3 artı 3 elektron oluyor. İkinci ve üçüncü tepkimeyi toplayınca. Şu iki enerjinin değeri de zaten toplarsanız 9920 yapıyor. Bu da doğru. Buna göre doğru cevap B'dir. Dokuzuncu sorumuz. Sodyum metali potasyuma göre daha serttir. O zaman sodyumun erime noktası daha yüksek. Sodyum potasyumun yukarısında 1A grubunda böyle dağılır bunlar. Yukarı doğru erime noktası artıyor çünkü. Kalsiyumun erime noktası da magnezyumunkinden daha yüksek. O zaman kalsiyum burada, potasyum da onun yanında, şu ikisini karşılaştırınca da sağa doğru artmış. Hangileri doğrudur diyor. Metallerde metalik bağın kuvveti bir grupta yukarıdan aşağı azalırken doğru. Soldan sağa da artar. Doğru. Metalik bağ yukarı ve sağa doğru artar. Metalik bağın kuvveti metalik aktiflikle ters orantılıdır. Çünkü metalik özellik ya da metalik aktiflik sola aşağı doğru artar. Bu da doğru. Metalik bağın kuvveti iyonlaşma enerjisiyle doğru orantılıdır. Yukarı ve sağa doğru metalik bağın kuvveti artıyor. İyonlaşma enerjisinin değeri de artıyor. Doğru cevap E seçeneğidir diyebiliriz arkadaşlar bu soruya.